Merhaba gençler. Bu videoda Market Structure Shift yani market yapısı değişimini anlatacağım. Market yapısı değişimi bize yapının yükselişten düşüşe ya da düşüşten yükselişe doğru hangi yöne kaydığını gösterir. Market Structure Shift'e giriş yapmadan önce ele alacağımız ilk konu displacement ve bunun anlamının market yapısı değişimini belirlememize nasıl yardımcı olacağı. Öncelikle displacement nedir? Displacement, büyük gövdeli mumlarla oluşan agresif yükseliş veya düşüş hareketidir. Bu tek bir mum olabileceği gibi birden fazla mum da olabilir. Bunu tespit etmenin en kolay yolu marketteki fair value gap'leri bulmaktır. Buradaki fiyat hareketinde burada agresif bir düşüş geliyor. Buradaki low'u kırıp altında kapatıyoruz ve bir fair value gap oluşturuyoruz. Benzer şekilde burada agresif bir yükselişle buradaki high'ı kırıyoruz ve üzerinde kapatıyoruz. Burada bir fair value gap oluşturuyoruz. Daha yüksek bir zaman diliminde bunlar tek bir mum oluşturacaktır. Şimdi bazı displacement örneklerine bakalım. Şimdi bu grafikteki displacement'ları bulalım. Fiyat burada aşağı yönlü agresif bir satış hareketiyle birlikte displacement oluyor ve burada fair value gap oluşturuyor. Aynı şekilde burada bu fair value gap'e saygı göstermiyor ve yukarı yönlü bir displacement'la burada fair value gap'ler oluşturuyor. Aynı şekilde burada. Daha sonra tekrardan bu fair value gap saygı görmüyor. Burada displacement'la aşağı yönlü bir fair value gap oluşturuyor. Daha sonra fiyat bu fair value gap'e geldikten sonra tekrardan aşağı yönlü bir displacement oluşturup burada tekrardan bir fair value gap oluşturuyor. Bu fair value gap'e yine saygı göstermeyip yukarı yönlü bir fair value gap oluşturuyor. Buradaki fair value gap'e girdikten sonra fiyat tekrardan aşağı yönlü bir displacement olup yeni fair value gap'ler oluşturuyor. Fiyat burada buradaki likiditeyi aldıktan sonra yukarı yönlü bir displacement oluşturup burada bir fair value gap oluşturuyor. Bu fair value gap'in içine geldikten sonra tekrardan aşağı yönlü bir displacement ile birlikte burada yeni bir fair value gap ve yukarı yönlü tekrardan displacement, yine tekrardan bu fair value gap'in içine girip yeniden aşağı yönlü bir fair value gap ve displacement oluyor. Aynı şekilde yukarı yönlü bir displacement ile birlikte burada bir fair value gap oluşturuyor. Bu fair value gap'in içine girdikten sonra tekrardan aşağı yönlü bir displacement ve tekrardan bu şekilde fair value gap'ler oluşturuyor. Aynı şekilde fiyat yine burada displacement oluyor yukarı yönlü. Bu fair value gap'in içine giriyor. Yeniden bir fair value gap oluşturuyor. Tekrardan bu fair value gap'e saygı gösteriyor ve aşağı doğru devam ediyor. Tekrardan fair value gap oluşturuyor. Bu fair value gap'e saygı gösteriyor ve aşağı doğru displacement olmaya devam edip burada tekrardan fair value gap oluşturuyor. Burada bu fair value gap saygı görmüyor. Yukarı yönlü displacement olmaya başlayıp burada yeni bir fair value gap oluşturuyor.
Aynı şekilde yukarı yönlü devam ediyor. Tekrardan displacement, yeni bir fair value gap. Tekrardan displacement, yine fair value gap'ler oluşturuyor. Fiyat yukarı yönlü displacement olmaya devam edip yeni fair value gap'ler oluşturuyor. Daha sonra burada fiyat aşağı yönlü displacement olmaya başlıyor. Yine yeni bir fair value gap. Yine bu fair value gap'e saygı gösterip tekrardan aşağı yönlü displacement olup yeni fair value gap'ler oluşturuyor. Fiyat burada. Buradaki likiditeyi alıp yukarı yönlü displacement olmaya başlıyor ve yeni fair value gap'ler oluşturuyor. Daha sonra fiyat buradaki daha önce oluşturduğumuz fair value gap'e geldikten sonra aşağı yönlü devam ediyor. Yine yeni fair value gap'ler oluşturuyor. Yine aşağı yönlü displacement olmaya devam ediyor ve bu bu şekilde devam ediyor. Artık displacement'ın ne olduğunu anladığınıza göre market structure shift'in ne olduğuna geçelim. Başta dediğim gibi bir market structure shift trendin yükselişten düşüşe veya düşüşten yükselişe doğru değiştiğini gösteriyor. Yani buradaki durumda bir yükseliş hareketimiz var. Ardından market structure shift geliyor ve trend düşüşe geçiyor. Şimdi bunu nasıl tespit edeceğiz? Bir önceki düşük seviyenin altına ya da yükseliş söz konusuysa bir önceki yüksek seviyenin üzerine displacement olup olmadığına bakarız. Bir market yapısı değişiminde aradığım en önemli şey fiyatın yapıyı değiştirmeden önce bir likiditeyi alması ya da daha yüksek bir zaman diliminde önemli bir seviyeye girip girmemesi. Eğer bunlardan birini yapmadıysa ben o market structure shift'ten işleme girmiyorum. Şimdi market structure shift'i daha iyi anlamanız için birkaç örneğe bakalım. Evet, burada trend aşağı yönlü. Burada 15 dakikalık bir fair value gap'imiz var. O yüzden beklentimiz fiyat bu fair value gap'in içine girdikten sonra yukarı yönlü bir market structure shift yapıp yukarı yönlü devam etmesi. Şimdi fiyat bu fair value gap'in içine girdiği için bu high'ın üzerinde bir displacement bekliyoruz. Artık yeni bir high oluşturduğu için bu high'ın üzerinde displacement bekliyoruz. Burada yeni bir high oluşturdu. O yüzden bunun üzerinde displacement bekliyoruz. Ayrıca 15 dakikalık fair value gap'in mean threshold'una geldik. Bu ayrıca ekstra bir konfirmasyon sağlıyor trade için. Burada yeni bir high oluşturduk. Bunu bekliyoruz. Bakalım. Fiyat aynı zamanda buradaki küçük likiditeleri de aldı ve bunun üzerinde displacement oluşturup üzerinde kapattı. O yüzden bu artık bir market structure shift oluyor. Ve beklentimiz yukarıdaki likiditeler. Artık buraları hedefliyoruz.
Fiyat bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada daha önceden işaretlediğim Asya high'ı var. Aynı zamanda hedefleyebileceğimiz birbirine yakın olan likiditeler var. Bunu başka bir videoda anlatmıştım. Bu şekilde likiditeler birbirine yakın olduğu zaman daha önemli bir likidite oluşturuyor. Şu anda beklentimiz bu Asya high'ı alındıktan sonra market structure shift oluşturması ve buradaki likiditeleri hedeflemesi. Bakalım. Evet, Asya high'ını aldık. Şimdi buradaki low'un altına bir displacement'la kapanış bekliyoruz. Bakalım. Direkt buranın altında kapattı. Artık buraları hedeflemesini bekliyoruz. Evet, market structure shift'leri de bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.